O mermi yağmurunu dikkate almayın. Karşı saldırıları çok yakın. Dağılın ve yaklaşırken helikopteri koruyun.
Efendim, yavaş yavaş tepeye doğru geliyorlar. Sadece ne zaman geleceklerini söyleyin.
Yap hadi.
Güzel atış dostum. Yakaladım onu.
Takım, yerinizi koruyun. Bizim gerçekte olduğumuzdan daha büyük bir güç olduğumuzu düşünüyorlar.
Anlaşıldı. Hedef ortadan kaldırıldı. Güle güle. Hedef vuruldu.
Sis perdesi oluşturuyorlar. Mek, bir şey görüyor musun?
Yolda fazla hareket yok. Batıya doğru hareket ediyor olabilirler.
Havanlarla mevzilerimizi hedef alıyorlar. Geri çekilme zamanı.
Doğru, Soap minigun'a git ve batı kanadını koru. Hadi.
İkisi geri çekiliyor.
Üç, hareket halinde. Burada üç kişi var. Uzak doğu binasında iki kişi var. Doğu yolunu kapattık.
Soap, mezarlığa girdiler bile. Geç şu lanet silaha.
Yakaladım onu.
Burada bir sorunumuz var. Dikkat!
Lanet olsun. Çok fazla helikopter var değil mi?
Soap, lokale geri dön ve patlayıcıları yerleştir. Geri kalanımız onları bir sonraki savunma hattından meşgul edeceğiz. Herkes hareket etsin.
Soap, minigun'ı bırak. Geri çekiliyoruz. Soap, patlayıcıları kullan. Handa onlardan dört tane var. Çabuk ol.
Kuzeyden yaklaşan düşman tankları var. Kahretsin, vuruldum.
Max'in başı dertte. Soap, köyün kuzey ucundaki ahıra git ve o tankları durdur. Ahırdaki javelini kullan.
Soap, Javelin ahırda. Kıpırda, kıpırda.
Bravo altı. Burası Falcon bir. Yakın hava desteği sağlamak üzere hazırız. Tamam. Bravo altı. Burası Griffin iki yedi. Az önce Azerbaycan hava sahasına girdik. E T A dört dakika. Alım için hazır olun. Hedef doğrulandı. Hava saldırısı için hazır olun. Bravo altı L Z çok sıcak. Çiftliğe inemeyiz. Tekrar ediyorum, çiftliğe inemeyiz. Bu dağların her yerinde SAM noktaları buluyoruz.
Ah, bu harika. Peki şimdi nereye inecekler?
Çok sayıda düşman radar izi alıyoruz. Kilitlenmeyi önlemek için tepenin dibine daha yakın bir yere inmeye çalışacağız. Tamam.
Ah, herhalde çiş yapıyordur. Bu iniş bölgesine ulaşmak için kıçımızı yırttık ve şimdi geri dönmemizi istiyorlar.
Unut bunu Gaz. Hemen tepenin altındaki yeni L Z'ye gitmeliyiz. Soap sen önden git. Hadi.
Bravo altı, dikkatli olun. Nehrin güneyinden alçaktan geleceğiz. Tepenin dibindeki E Z Foxtrot'a gitmenizi tavsiye ederim.
Anlaşıldı iki yedi. Herkes iniş bölgesine gitsin. Bu bizim son şansımız. Kımıldayın.
Duyduğuma göre hemen buradan defolup gitmeniz gerekiyormuş. Gemiye binin. Hadi hadi hadi. Hadi gidelim, hadi gidelim. Tamam, hepimiz bindik. Hadi hadi.
Tamam, gidiyoruz buradan. Baseplate, burası Griffin iki yedi. Onları aldık ve eve dönüyoruz.
Sonunda o piçi yakaladık.
Ama denizcilerinizin ölümünden sorumlu olan o değil. Üzgünüm dostum.
İmran Zakayev ha, adam bir hayalet. İstihbarat onun yer altında olduğunu söylüyor.
Onu bulmak için bir planım var.
Seni dinliyorum, babasının oğlu.
Zakayev'in oğlu, bölgedeki aşırı milliyetçi güçlerin komutanı, çürük elma ağaçtan uzağa düşmez. Sadık Kamarov çocuğun yerini tespit etti.
Ve küçük serseri Zakayev'i nasıl bulacağını biliyor olacak.
Atalarımızın günahları.
Ne kadar kötü değil mi?